Çıkmadan iki lokma bir şey ye, yüzün kireç gibi oldu.
Çok üzgünüm Cemo. Canım istemiyor. Boğazımdan geçmez.
Sen yemek istemiyorsan demek ki çok üzülüyorsun.
Cemo, bir mucize olur mu?
Keşke. Keşke ama bu sefer zor.
<laughs> Asacaklar mı? Asacaklar mı Efnan'ı?
Deme, deme, öyle deme. Deme öyle. Adem Bey, mahkeme için üstünü değiştirmeye mi geldin? Azime, nesi var bunun? Azime, kıyamam.
Neredeydin yine bütün gece?
Seni alakadar etmez.
Mahkeme var Adem bugün.
Mahkemeye mi gidiyorsun?
Adem, Efnan'ın karar mahkemesi var.
Oo. Gidip Efnan'ın idam fermanının imzalanışını gözlerinle mi seyredeceksin? Nasıl sevinirsin kim bilir.
Saçma sapan konuşma.
Bu evde sana kalır. Aziz de sana kalır. Hı? Benim de tekmeyi basarsın. Zaten ben senin gözünde erkek bile olamayan bir adamım değil mi? Değil mi?
Sarhoşsun sen, çekil şuradan.
Sarhoşum. Senin yüzünden.
Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Sen beni mahvettin. Sen benim kolumu kanadımı kırdın. Senin yüzünden bu haldeyim ben. Şu halime bak. Bak. Ben en çok Aziz'e yeniyim sanıyordum ama ben sana yeniyim. Ve bu mağlubiyetin telafisi de yok. Sana cehennemin kapıları açıldı artık. Adem Payidar kim? Öğreneceksin. Artık beni yenemeyeceksin.
Adem, konuştuk bunları. Eğer böyle yapacaksan ayrılalım.
Bir daha ayrılık laf etmeyeceksin. Bir daha ayrılık laf etmeyeceksin. Bu açtığın cehennemin içinde yaşamak zorundasın. Bana yaşattığın her şeyin bedelini ödeyeceksin. Her şeyin.
Efnan.
Sen nasıl girdin buraya?
Seni asacaklarını söylüyorlar.
Çok mu üzülüyorsun sanki?
İşlemediğin bir suçu niye üzerine alıyorsun kızım? Senin bir günahın yok ki.
Elimde olsa onu oracıkta öldürürdüm. Ama gücüm yetmedi. Beni koruyan bir babam yoktu çünkü. Kimim kimsem yoktu. Allah'ım Aziz'i gönderdi bana. Ağlama karşımda. Sen beni paraya sattın. Eziyet gördüm ben, sen kılını bile kıpırdatmadın. Şimdi ne diye ağlıyorsun karşımda? En azından ben onurumla öleceğim şimdi. Aziz Payidar'ın karısı olarak öleceğim ben.
Ben kötü bir babayım biliyorum. Çok fenalık ettim sana. Ama kim ister evladının ölmesini? Yine de babanım ben senin. Doğduğun günü biliyorum. İlk ana baba deyişini. İlk adım atışını. İlk gülümsemeni. Ne kadar kötü biri de olsam babayım işte. Bunca kötülük yaptığım için de Yaradan beni evladımla sınıyor işte. Affet beni kızım. Affet.
Anam hep derdi ki, anana babana of bile demeyeceksin. Onlar nasıl insanlar olursa olsun hakları ödenmez. Sen belki bana babalık etmedin ama varlığımın sebebi sensin. Benim hakkım sana helal. Sen de bana hakkını helal et.
Ne kadar acınaklı bir sahne gözle yaşardı. Adamı çıkartın dışarı.
Dur, durun bir dakika. Efnan, Efnan kızım. Benim de hakkım helal sana. Efnan, hakkım helal.
<clears throat> Bugünkü duruşmada hakkınızda idam ceza çıkabilir biliyorsunuz.
Biliyorum.
Çok merak ediyorum neden İnsan hayatında hep aynı şeyler oluyor. Size böyle veda etmek. Geçmişte yaşadığım çok acı şeyleri bana hatırlatıyor. Kalbim paramparça. Sizin ölmenizi isterim. Bakın, benim için sizin idam olmanızla Aziz Payidar'dan ayrılmanız arasında hiçbir fark yok. Bir şansınız daha var lütfen.
Beni Aziz'den hiçbir şey ayıramaz. Ölüm bile. Neden biliyorsunuz mu Mösyö Bey?
Çünkü aşk ölmez.
Işıklar ölmezler.
Siz bugün o mahkemede ne karar verirseniz verin, kaybettiniz.
Sizinle tanışmak çok güzeldi Matmazel. Elveda.